Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili Başak Burçları. Evet sevgili Başaklar, bakalım Başakların falına bakacağız. Haziran'da Başaklar için inşallah güzel şeyler vardır. Biraz da böyle her zaman söylediğim gibi nasıl derler, uyarı niteliğinde bir şeyler çıkarsa tadından yenmez. <laughs> Evet bakalım Başaklarda neler var. Öncelikle şurada açmadan şurayı görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Yani burada bir yoldan gelecek olan birisiyle ilgili, bu kişi bir erkeğe benzettim ben. Buğday tenli, yani çok böyle esmer denemez. Kumrala sarışına yakın bir erkek bu. Bu erkekten gelecek olan bir kısmet var ya da yani telefonla falan da söyleyebilir ama bir kısmetle ilgili bir haber. Şu an sizin bulunduğunuz yerde yaşayan bir erkek değil bu. Evet şimdi, oh, sevinçlere bak. Çok güzel. Biraz iç sıkıntınız var. Bakalım gerisi neymiş? Evet sevgili Başaklar. Burada bir Başak'ın bir kalp kırıklığı var arkadaşlar. Yani sanki beklediği biri varmış ya da biriyle ayrılmış gibi bir kalp acısı, biraz üzüntü. Yani ama şöyle söyleyeyim, sizin onu düşündüğünüz kadar bu düşündüğünüz kişi de sizi düşünüyor arkadaşlar. Yani eğer böyle bir şey yaşayan Başaklar varsa böyle bir şey söz konusu. Başakların hatırlıyorum ben de bir önceki ayda zaten fallarında biraz ailevi eşleriyle durumları biraz sıkıntılı bir süreçteydi bir dönem. Umarım bir ayrılık falan yaşanmamıştır. Yaşanmışsa da iki tarafın da birbirini düşündüğünü söyleyebilirim. Arkadaşlar bir de hayatına yeni biri girecek olan ya da yeni biri girmiş olan Başaklar varsa 3 rakamı çıkmış, 3 hafta diyeyim ben size. 3 hafta sonra artık her şeyiniz böyle netleşecek arkadaşlar. Yani şu an için sadece şey gözüküyor ama yani birbirini inceleme, birbirini tanımaya çalışma gibi bir durum çıkmış burada.
Arkadaşlar, iki tane kadın var burada. Birisi açık tenli, birisi biraz daha koyu tenli, esmer gibi. Yani bu iki kadın, ya ne bileyim böyle bir laf bir laf üretiyor, anlatamam. Yani sizinle ilgili bayağı bir konuşuyor bu iki kadın. Yani biraz çekemiyorlar <laughs> galiba sizi. Ama şey yapamıyorlar, yani bir zarar veremiyorlar ama çok konuşuyorlar. Arkadaşlar bazı Başak Burçlarının sanki böyle evin içine girecek bir şey var. Büyük bir şey. Yani belki bir eşya alabilirsiniz, bir eşya değiştirecek olabilirsiniz. Arkadaşlar, şu an evlilik düşünen bir Başak Burcuysanız çok temiz, çok güzel bir yüzük çıkmış ama daha zamanı var. Bazı Başak Burçlarının sanki nasıl diyeyim bir yatırım yapma düşüncesi var gibi. Yani araba değil de bu sanki böyle bir arsa ya da ev gibi bir şey çıkmış burada. Yani böyle bir konuda bir alım satım gibi bir şey söz konusu olabilir. Sevgili Başaklar, bir de burada kendini göstermeyen bir kadın var. Ya sizin etrafınızda biraz böyle sizi çekemeyenler genellikle kadınlar gibi gözüküyor. Yani garip çıkmış. Kırmızı başlıklı kıza benziyor. <laughs> Arkadaşlar, birkaç tane isim çıkmış. Onları söylemek istiyorum. Jale'nin J'si çıkmış. Adana'nın A'sı çıkmış. Samsun'un S'si çıkmış. Edirne'nin E'si çıkmış. Artık hayatınızdaki kişileri ona göre tasvir edebilirsiniz. Arkadaşlar burada boynunu bükmüş bir insan var. Ya sizinle arasında geçen bir şeyden dolayı ya böyle bir üzüntü, bir pişmanlık duyuyor bu kişi.
Arkadaşlar, bu kişiyle aranıza bir soğukluk girmiş, bir sanki tartışma yaşanmış gibi ama yani aslında iki taraf da birbirini düşünüyor ama yani iki tarafın da bir adım attığı görünmüyor şu anda burada. Bir de arkadaşlar bir yol çıkmış. Bu yolun ağzında da dikilen birisi var. Yani böyle sanki gelmenizi böyle dört gözle bekleyen birisi çıkmış. Arkadaşlar ya biraz kan bağınız olan insanlarla ilgili biraz sıkıntılar çıkmış. Yani sanki göründüğü gibi olmayan bir iki kişi var burada. Yani siz kadınsanız da bunlar kadın, siz erkekseniz de bunlar erkek arkadaş, ay kadın arkadaşlar. Yani bu iki kişi bir bayan ama bir tanesi özellikle ya öyle bir hasetlik var ki içinde. Ya bilmiyorum, ben böyle insanları anlayamıyorum. Yani karşındaki insanın mutsuz olmasıyla mutlu olabilen insanlar hasta insanlardır. Başka bir şey değillerdir yani. Hele ki akraba ilişkin varsa, kan bağın varsa yani ben neden böyle şeyler yaparlar anlayamıyorum ama var yani. Arkadaşlar şunu söyleyeyim ama hiç kimsenin size bir zarar veremeyeceğini söyleyebilirim sevgili Başaklar. Yani gelecek günleriniz biraz yavaş ilerleyecek ama sizin istediğiniz yönde ilerleyecek sevgili Başaklar. Onu söyleyebilirim. Yani kafanıza böyle bir taç takıyorsunuz ama tabii bunun bayağı bir zamanı var. Ne kadar diyeyim? Yani bu yılın sonlarında artık böyle bütün istediklerinize ulaşmış, kavuşmuş olacaksınız. Ama dediğim gibi sizin istediğiniz yönde ilerleyecek her şey ama biraz ağır ilerleyecek. Arkadaşlar bir telefon ahizesi çıkmış. Yani bir kadından gelen bir telefon bu. Ya bu kadının size çok güzel bir haberi var arkadaşlar. Telefonla gelecek bu haber. Yani o kadar mutlu olacağınız bir haber verecek ki bu kadın size.
Yani bilmiyorum. Sanki bu kadın böyle, bu da senin hakkın. Ya hakkını ara, hakkını al gibi böyle sizin belki de bilmediğiniz bir konu dönmüş ve bu kadın sizi bu konuyla ilgili uyaracak ve sizin bir hak edişiniz var burada. Bu hakkınızı almanız için size yardımcı olacak. Bir de arkadaşlar Edirne'nin E'si ve Şanlıurfa'nın Ş'si çıkmış. Arkadaşlar vallahi yazınız çok güzel geçecek sevgili Başaklar. Özellikle bu kadından gelecek olan telefondan sonra gerçekten büyük bir haber, çok güzel bir yaz geçireceğinizi söyleyebilirim. Bir dileğiniz gerçekleşecek. Bir at kafası çıkmış. Şurada tertemiz görebiliyor musunuz? Ay şu kamerayı da bir türlü şey yapamadım. Ha. Nerede? Ha şurada. Nerede? Şurada. Görebiliyor musunuz? Ya böyle tertemiz bir at kafası, bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek. Ama ne zaman? Burası bugün dersek, burası ne kadar olur? Haziran'ın 25'i gibi, 24-25 o civarlar. Yani arkadaşlar etrafınızdaki kadın figürlere lütfen biraz dikkat edin. Özellikle bayanlara söylüyorum. Erkek izleyicilerimin de biraz böyle hayatlarındaki insanı biraz yani istemeden de olsa biraz üzdüğünü, kırdığını söyleyebilirim. Başak Burcu erkekleri. Yapmayın. <laughs> Çünkü iki taraf da üzgün, iki taraf da birbirini düşünüyor. Ama içiniz gerçekten şu an çok yani biraz sıkıntılı. Etrafınız aydınlık, falınız aydınlık. Yani etrafınızda bu sorunları yaratmaya çalışan insanlara rağmen aslında aydınlık. Yani hayatınız iyi ama içiniz çok bunalmış yani. Bunalmışsınız. Ya öyle bir şey olmuşsunuz ki böyle yani kendinizi oyalayacak bir şeyler buluyorsunuz. Ondan sıkılıyorsunuz, başka bir şeye geçiyorsunuz. Ondan sıkılıyorsunuz, başka bir şeye geçiyorsunuz gibi. Bu aralar biraz böyle yani can sıkıntısı gibi. Ama bir şeyler içinizde dağılmış, bir şeyler parçalanmış sevgili Başaklar. Yani tertemiz bir kalp var uzakta böyle sizi çok çok düşünen. Ama dediğim gibi şu anda içinizde bir şeyler dağılmış. Yani bir yandan bir şeyler dağılmış, bir yandan bir şeylere tutunmaya çalışır vaziyettesiniz.
Yani bilemiyorum artık aşk ilişkisi, evlilik ilişkisi bilemem, maddi sıkıntılar yani ama bir parçalanma hissi ve bir toparlanma isteği, bir toparlanmaya çalışma isteği var. Arkadaşlar şurada dedim ya bir atın kafası çıkmış. Yani bu attan sonra iki tanesi çok böyle net, belirgin bir şekilde çıkan çok güzel iki tane kısmet gelecek arka arkaya. Bir de arkadaşlar bir Y harfine benziyor. V'ye de benziyor ama Y'ye de benziyor. Sanki <clears throat> bu Y harfi ya da V harfi neyse biraz böyle rahatsızlığı olan yatan bir erkeğe benziyor arkadaşlar. <clears throat> Sanırım bir erkeğin, yani hanenizden değil de uzak akraba olabilir, uzaktaki bir insan olabilir. Biraz rahatsız bir şekilde yattığını görüyorum. Arkadaşlar tertemiz kocaman bir 4 rakamı var. Yani güzel böyle bir balıkla beraber geliyor bu 4 rakamı. Nasıl diyeyim size? Ya bu çok uzun bir zamanı yok yalnız bunun. Yani belki Haziran'ın 4'ü olabilir, işte 14'ü olabilir. Dörtlü bir vakitte gelecek olan çok güzel bir haberiniz var. Sevgili Başaklar, birbirinden destek alan birkaç kişi çıkmış burada. Yani bu birkaç kişiyle bir konuşmanız, bir görüşmeniz olacak arkadaşlar. Bu birkaç kişi bir konuda bir dayanışma içindeler ve sizinle de bir konuda konuşmak istiyorlar. Yani bilmiyorum, belki sizden bir yardım bekliyor olabilirler. Yani sanki bir konuda sizden yardım isteyecekler arkadaşlar bu birkaç kişi. Yani ben 4 kişi gibi gördüm ama Arkadaşlar duygusal hayatınız şu an gerçekten çok böyle, yani nasıl diyeyim, çok karışık çıkmış. Yani kafanız karışık çıkmış duygusal hayatınızla ilgili. O yüzden fal da karışık çıkmış. Yani öyle bir halde ki, nasıl diyeyim, aynı evin içinde bile şu an yaşıyor olsanız mesela, yani iki farklı düşünce, iki farklı hayat ama aynı evin içerisi gibi düşünün bunu. Yani biraz böyle bazı Başak Burçlarında ya ayrılıklar olmuş ya da olacak, onu söyleyebilirim. Yani biraz soğukluk girmiş, biraz mesafe var arada. Yani arkadaşlar aslında bence, yani benim hislerimi sorarsanız bence bu bir süreç. Yani bence toparlanacaksınız. Yani şu dönemde bir şeyleri kestirip atmamaya çalışın derim ben. Arkadaşlar, ya nasıl diyeyim? Hani böyle hiç hesapta olmayan, hiç aklınızın ucundan bile geçmeyen bir yerden bir kısmetiniz gelecek arkadaşlar. Yani siz bile şaşıracaksınız yalnız buna. Hiç hesapta yok bir şey yani bu. Yani bir anda gelecek. Bayağı şaşırıyorsunuz ve seviniyorsunuz. Evet, fincanımız bu kadar. Yeter. Çok sulu olsun istemiyorum. Evet, şöyle. O iki kişi arka arkaya vermiş geliyorlar. Evet arkadaşlar, uzaktan böyle ya gelmeyi düşünen ya da geliyor olan, yolda olan iki kişi çıkmış. Arkadaşlar bakın bir 15 rakamı çıkmış tertemiz. Haziran'ın 15'i itibarıyla diyelim biz buna. Çok uzak bir vakit olduğunu ben düşünmüyorum. Arkadaşlar bir adım atıyorsunuz. İki tane konuyla ilgili yeni bir adım atıyorsunuz sevgili Başaklar.
Yani iki tane halletmeniz gereken konu olacak arkadaşlar. Yani içinizden ilk geçen şeyi dinleyin. Ben bu konuda sizi bu şekilde uyarabilirim. İçinizden ilk geçen şeyi dinleyin ve onu yapın. Arkadaşlar böyle çok üzülen, hüzünlü bir bayan çıkmış burada. Beyaz tenli ama saçları koyu kahverengi gibi. Yani ne kadar diyeyim, şuralarda falan böyle, yani şuralarda falan saçları. Uzun yani. Arkadaşlar ya bilmiyorum bu başakların etrafındaki kadın figürlerin bunlardan istedikleri nedir bilmiyorum ama burada bir kadın var arkadaşlar. Bakın şurada. Ya bu kadın size biraz sıkıntı verecek arkadaşlar. Bu kadın su burcundan bir kadın. Onu söyleyebilirim size. Yani biraz bu kadına dikkat edin. Yani siz bayan da olsanız bu bir kadın, erkek de olsanız bu bir kadın. Ama bu kadının sanki etkilediği bir adam var gibi gözüküyor ve bu kadın, bakın kadının şurasındaki balığı görüyor musunuz? Bu farklı bir balık. Yani bu kadın biraz böyle balık burcu bir kadın olabilir. Yani kendisinin de üzüldüğü bir şeyler var. Kendisinin de böyle çok düşündüğü, kara kara düşündüğü bir şeyler var ve sanki bu yüzden de size yöneliyor. Size karşı bir hınç beslemiş gibi, bilmiyorum. Bir adamla ilgili de olabilir bu. Başka bir şey de olabilir ama bana öyle gibi geldi. Ya bir çocuk ya bir adam, tam çözemedim ama. Arkadaşlar bazı Başak Burçlarının yeni bir adım attığını görüyorum. Özellikle iş konusunda. Ve bu yeni iş, yeni adım sizin için çok hayırlı olacak arkadaşlar. Ha, biraz önce demiştim ya, işte hani bir seçim, bir karar, iki tane konu var demiştim. Yani evet, eğer bu işle ilgili bir şeyse arkadaşlar, mesela iki tane teklif varsa ya da düşünmeniz, değerlendirmeniz gereken iki tane iş varsa Birincisini tercih edin arkadaşlar. Mesela YKS için demiştim ki benim içimden geçen en çok istediğiniz bölümü ikinci tercih yazın bence diye. Tabii yapmayın öyle bir şey yani isterseniz de, isterseniz yapın. Ama ya ben içimden geçeni söylüyorum kimseye. Yani bu tabii ki yani genel geçer, kesin doğru bir şey diye bir şey yok. Ben içimden geçeni söylüyorum. Falda da bu iş konusunda da birincisi arkadaşlar. İlk aklınızdan geçen, ilk hissettiğiniz neyse o. Mesela işte YKS sınavı için de ikincisi demiştim. İkinci tercihiniz. Arkadaşlar ya bir <laughs> ayı var ki şurada. Nerede ya? Ha, ay kameraya gösterince bakın nerede? Ha şu. Görüyor musunuz? File de benziyor, ayıya da benziyor ama buradan ya size gösterdiğim zaman kameradan file benziyor ama buradan bakınca bu bir ayı arkadaşlar. Ve tepesinde kocaman bir balık var. Bir M harfi var. Bir Y harfi var. Elinde tut diyor Y harfini. Ya bilmiyorum. Özellikle de iki kişinin çok böyle sağlam kalkınmasını sağlayacak bir güç arkadaşlar bu ayı. Yani ayı güçtür biliyorsunuz. Ya çok büyük bir destek göreceksiniz birinden, bilmiyorum ama çok büyük bir destek, çok sağlam bir destek. Özellikle şu M ve Y harflerini de unutmayın. Ya bu kişi kimse gerçekten çok güçlü bir insan. Yani muhtemelen konum olarak çok iyi bir insan. Ya da sözü geçen bir insan. Yani bu insan güçlü bir insan. Ve size çok güzel bir destekte bulunacak. Güç verecek. Arkadaşlar bitişler ve başlangıçlar var. Yani bazı başlayan şeyler biraz böyle yani nasıl diyeyim, sizi böyle biraz sudan çıkmış balığa çevirebilir belki. Yani hemen yani adapte olamayabilirsiniz ama yok arkadaşlar. Yani harika bir yaz geçireceğinizi görüyorum burada. Her şeyiniz çok iyi, çok temiz. Sadece dediğim gibi sevgili Başaklar, şu kadın figürlerine biraz dikkat edin. Özellikle şu balık burcu kadına <laughs> biraz dikkat edin. Onun haricinde falınız bence çok güzel. Sadece iç sıkıntılarınız, iç hesaplaşmalarınız çok fazla. Evet, bunun haricinde fal çok güzeldi. Evet sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Ay şaşırdım ne diyeceğimi. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, her şey gönlünüzce olsun inşallah. Çok güzel bir Haziran ayı diliyorum sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.